Üç deyince başlıyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç, başla.
Oraya.
Ya Kardelen, ben sana öyle mi gösterdim? Oradan göstermedim ki sana. Sen buradan gideceksin yine.
Ben doğru mu yapıyorum?
Gel baştan. Tekrar baştan.
Baba ben doğru mu yapıyorum?
Tabii sen dur. Bak Kardelen.
Bu da bir bebek gibi <laughs> korkuyor ya.
Tamam gel gel hadi gel.
Baba bak şöyle aslında değil mi? Bak şöyle. Birini çeksene.
Tamam tamam dur. Tamam ben biliyorum senin anladığını da ona ben...
Beceriksiz.
Hayır öyle deme.
<laughs>
Tamam gel Kardelen göstereyim, tekrardan yaparsın.
Ya bu da bebek ya.
Ne oldu?
Her şeyden, her şeyden utanıyor.
Neyi başaramadınız hanımefendi? Bakar mısınız? He? Hadi gel tekrar baştan, kazanacaktın sen yoksa, hadi gel.
Hayır. Önce giden, önce giden.
Hadi gidin bekleyin ben orada, ben geliyorum hadi. Hadi Fatih. Fatih hadi. Kardelen. Kardelen. Bak buradan dolanacaksın. Karşıya geçmeyeceksin, tamam mı? Oradan dolanıp geri döneceksin. Tamam mı? Bir, iki, üç başla. İtelemeyin birbirinizi. Aferin.
Oo, oraya benim de.
La oğlum senin o taraf. Ha. Hızlı hızlı hızlı. Kardelen hızlı. Bas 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 bas. Aferin Kardelen, hızlı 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 hızlı. Aferin Kardelen. Bravo.
Bitti.
Berabere. Berabere. Aferin Kardelen, güzel bir performans.
O karnım.
Ama kural hatası yaptınız biliyor musunuz?
Ne?
Ne biliyor musunuz? Burada dönerken, tamam mı? Bak dönerken buradan dönerken buradan böyle tekrar girerken böyle yapmanız lazımdı, tamam mı?
O zaman da
Bir daha hadi geçin bakalım.
Of, karnım ağrıdı.
Bak bu sefer birinci olan, tamam mı, ödül alacak benden.
Ama atlarken böyle bir şey koyalım. Oraya atlamalıyız.
Ama iki kişisiniz. Nasıl olacak o iş?
Bir tane daha yap.
Aynı anda atlarsanız ne olur?
Oraya bir tane, bir tane de oradan gelip taşıyor.
Fark etmez ya. Olmaz. Olmazsa da olur. Geç hadi. Geç start yerine geç.
Hadi.
Bir, iki, üç. Başla. Kardelen hadi. Hızlı. Kardelen hızlı. Hadi yavrum. Sen kazanabilirsin.
Hızlı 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 hızlı. Aferin Kardelen, daha hızlı. Aferin. Seri, aferin, Kardelen öne geçti. Çabuk Kardelen, zikzak yap, zikzak yap. Aferin, aferin. Fatih. <laughs> Kardelen kazandı. Kardelen kazandı. Niye kazandı? Hem de sen kural hatası yaptın Fatih. Aferin. Şampiyonumuz Kardelen. Bugün kazandı.
O zaman nedir biliyor musun? Burada geceye kadar kalma ödülü.
Tamam hadi geceye kadar burada düğün yapıyorlar. Düğünde eğleneceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama sen izle. Gelirse sen de izleyeceksin.
Fatih sen nasıl bir hata yaptın farkındaydın değil mi?
Tamam mı? Evet. Ay yine de
Sen yakalayabilmek için şey yaptın, kural hatası yaptın burada.
ama yine de bir şey olmaz. Bir de yapınca kazanırsın. Tamam mı? Ay, ay. Ben yapma yapma. Günah. Dur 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 dur. Tamam dur ben. Baba baba kurtar beni.